Şimdi babasına. Hadi. Rega, rega. Hadi geliyor. Buyursunlar Yunus. İşte bu.
Bu da benim sana olan son şansın, iyi kullan. Yüreğimi yakanlardan vallahi affetmem seni yar yar, ölsem vazgeçmem. Senden vazgeçmem.
Yasa yasa yasa.
Sen vazgeçmem.
Sinan annesine kocaman alkışlar geliyor.
Yine vazgeçmem. Senden vazgeçmem. Ölsem vazgeçmem. Gönlümün sultanı oldun, yine vazgeçmem.
Şöyle Allah'ını sana bir alkış yapsın bakayım. Çocuklarını sana alkış yapıyor. Bu güzel aileye kocaman alkışlar. İşte bu. Tut elinden yenge. Girsin bakayım kocanı. Şandıra alkışlar geliyor. Kızına alkış yok mu bakayım bu güzel aileye kocaman alkış. Hadi. Ortadaki çocukları alalım ortadan lütfen. Anneler çocukları alın ortadan.
Anası babası duymuş, iki gençlik ziyan olmuş. Sağ Sultan bile duysa almadan gitmem seni yar yar, ölsem vazgeçmem. Senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem. Gönlümün sultanı oldun, yine vazgeçmem. Senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem. Gönlümün sultanı oldun, yine vazgeçmem.
Yaşa, yaşa! Hadi kaldır elini.
Evet, açma abi bir. Şu çocukları ortadan bir alın, öyle çalalım. Arkadaşlar, şu ortadaki çocuklara bir lütfen sahip olalım. Ondan sonra düğünümüzü başlatalım. Lütfen ya abla ya. Hadi buyursunlar.
Hasret dolu yüreğime hoş geldin. Senin olsun şu gönlümde güzel ne varsa.
Yaşa yaşa.
Bu başlangıç ikimizin yemini olsun. İyi günde kötü günde aşkta ne varsa.
Helal olsun, helal olsun.
Başlangıç ikimizin yemini olsun. İyi günde kötü günde ne varsa.
Hadi. Yenge sen kocana söyle bakayım. Söyle bakayım şarkıyı.
İyi ki buldum seni, iyi ki buldum seni. Bir ömür sürsün aşk, bırakma elimi.
İyi ki sevdin beni, iyi ki sevdim seni. Bir ömür sürsün bu aşk.
Evet oldu. Yine mi böyle oldu? Her düğünde böyle çıkıyor. Vallahi. Olsun. Nazar.
Başkasına. Parası da benim, kendisi benim. Camı camı ciğeri, her şey benim. Kralım benim, evimde direk. Her şey benim, canım eşim. Parası da benim, kendisi benim. Camı canı ciğeri, her şey benim. Kralım benim, evim benim. Her şeyim benim, canım eşim benim.
Hadi sen hayatım şanlı şerefli, benim ailemin kalitesi ben. Çekemiyoruz belli belli, kıskanmayın onu da belli. Çekemiyoruz belli belli, kıskanmayan çok da belli. Çekeceğim bankadan, vereceğim ben sana yer, iyi paramı ye. Çekeceğim bankadan, vereceğim ben sana yer,
Yaparım bu ya. Haydi. Hadi sen. Adı belli, sana belli, sülalesi. Evet. Evet.
Hey gidi hey, nasıl candım gönül teli. Savruldum bol keseden, yuttum dili. Her günümde, her gecemde kalbimin sahibi. Yok ki sensiz yarim, bırakmam peşini. Seni bana verene kurban, sevmem deme sakın. O bakış gibi ben görürüm, göremezsem ah ölürüm. Bir büyük aşk yanıyor deli gönlüm. Bir büyük aşk yanıyor.
Arkadaşlar, kimse bırakmasın. Klip çekiliyor şu an.
Boyu boyuma, boyu boyuma, geleceğim yanına, sakın uyuma. Boyu boyuma, boyu boyuma, geleceğim yanına, sakın uyuma. Boyu boyuma, boyu boyuma, geleceğim yanına, sakın uyuma. Boyu boyuma, boyu boyuma, geleceğim yanına, sakın uyuma.
Çocuklar, çıkın ortadan çocuklar.
Ayrı gayrı olmaz artık söyleyin fikrini. Sevdan ile tutuşurken buldum kendimi. Ne günüm kaldı ne gecem.
Çocuklar, çıkın ortadan.
Allah'a yok ki sensiz tadı yarim, bırakmam peşini. Seni bana verene
kurban,
sevmem deme sakın bana. O bakış gibi ben göremem, göremezsem ölürüm. Bir büyük aşk ki
deli uyanmaz.
Bir büyük aşk ki olur deli deli.
Haydi abi diyoruz burasına efendim. Gönder gelsin. Yaşa yaşa. İmparator karısı siz biliyorsunuz. Araba gibi ben yaşıyorum. Kimse boyun eğmiyorum. Krallar gibi ben yaşıyorum. İmparator karısı biz biliyoruz. Araba gibi ben yaşıyorum. Kimse boyun eğmiyorum. Krallar gibi ben yaşıyorum. Haydi kızım oyna oyna, güzelliğin ortada. Güzelliğin elini benim oğlum bir numara. Yaşa yaşa. Haydi bravo. Hadi gayda geliyor. Haydi hazır mı? Yaşa. Yaşa yaşa. O güzeli görünce yangın çıkar yüreğimde. O da beni istiyor, bir davet var gözlerimde. Bana haber gönderdi çıkar mı diye benimle. Kabul etmiş güzel, yumuşadı bu gece. Sıkı sıkı saracağım, kollarımı alacağım. Hepimden durur, yanacağım. Canım sevdiğim seni sen. Bir alacağım, altınları çakacağım. Benim
Yapacağım. Sefamız olsun, bir davulu alacağım, altınları takacağım, düğünümüzü yapacağım. Sefamız olsun. Hadi, hey, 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 hey.
Semih ortaya Semih. Geç ortaya. Yasa yasa. Take, it's take, it's take, it's take. Hey, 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 hey. İşte bu. Hadi geliyor, buyurun. İşte bu. Yaşa. Bir güzel sarmış nazlı canı, ettiği sitemler boydan esiyor. Bir güzel sarmış nazlı canı, ettiği sitemler boydan esiyor. Sönmemiş varımda tuzu dumanı, duydum kanlı yaşlar, ben de siyah, ben de siyah, ben de siyah. Sönmemiş varımda tuzu dumanı, duydum kanlı yaşlar, ben de
Ben de taşıyorum, ben de taşıyorum. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Ölüm ben, ölüm ben. Kurban olam ağzındaki gülen elini ağlarım.
Çak, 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 çek, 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 çek.
Çal bakayım.
Hey, hey.
Hazırsanız. Buyurun. Yaşa, yeah.
Çak, çek.
Kız be abi, kız. Yenge tut elinden, koca elinden tut. Güven abi senin. Senin gerisi yok. Bak. Kim alkış yapacak götürsün. Hadi. Alkış yapmaya gidiyor. Hey, hey. Sağ tarafta alkış yapıyor. Sağ tarafta alkış. Hadi.
Çek, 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 çek.
Kanayaması yap bakayım, kanayaması yap. Geliyor. Yaşa.
Çek, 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 çek.
Sağ olun, var olun.